Peki en çok sorulan sorulardan bir tanesi daha. Hiç Allah'ın ilah ismi sorulmaz ama Allah'ın kaç ismi var diye çok sorulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki şüphesiz ki Allah'ın 99 ismi vardır. Kim onu ihsa ederse cennete girer diyor. Peki Allah'ın yalnızca 99 ismi mi vardır? Hayır. Sonsuz bir yaratıcının sonsuz ismi vardır. Sadece bugün saymaya kalksak 120-130 tane hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zikrettiği isimler de içinde olarak Allah'ın isimlerini sayabiliriz. Allah'ın kendi katında kendine sakladığı isimleri de vardır. Bazı isimlerini de lütfederse Allah cennette bizlere açacaktır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neden 99 tane dedi? Demek ki bizi cennete götürecek, bizim hayatımızı düzenleyecek ve bizim bu dünyada ahlaklanmamız gereken Allah'ın 99 tane ismi var. Burada önemli olan kavram ne? Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Kim onu ihsa ederse cennete gider diyor. O zaman biz önce ihsa ne demekmiş onu bilmemiz lazım. Hattabi rahmetullahi aleyh diyor ki ihsa şu ihtimalleri barındırır. İsimleri tek tek saymak, güç yetirmek, isimlerin manalarını kuşanmak. İbnül Kayyım rahmetullahi aleyh diyor ki Allah'ın isimlerini tek tek saymak, isimlerin manalarını anlamak, bu isimlerle Allah'a kulluk etmek. Demek ki kardeşlerim ihsa etmek kuru bir beklenti değilmiş. Yani say bakayım deyince hepsini ezberledin sayıyorsun, bu değil. Çünkü Allah Kur'an'ı ezberleyip, Tevrat'ı ezberleyip ama amel etmeyenler için Kur'an'da ne diyor? Kitap yüklü eşekler diyor Allah. Demek ki mesele yalnızca bir şeyi hıfz etmek değil, o şeyle hayatımızı düzenlemekmiş. O zaman İhsa neymiş? İhsa şuurlanma operasyonuymuş. İhsa kulluk operasyonuymuş. İhsa Allah'ın isimlerini hayatımıza taşımanın operasyonuymuş. Soralım bugün. Kaç kişi günlük yaşamında yaptığı amelleri Allah'ın isimleriyle bağını kurabiliyor? Kaç kişi bu yetenekler bana Rabbim tarafından verildi? Şu an benim bunu vermemle Allah'ın Cevad, Allah'ın Kerim, Allah'ın Vehhab isimleri benim üzerimde tecelli etti diyebiliyor.
Eğer bunu diyemiyorsak netice nereye varır? Ucup dediğimiz, kibir dediğimiz günahlar bu yüzden insan vücudunda yer etmeye başlar. Peki ucup nedir? Ucup kendini beğenmektir. Kibir nedir? Kibir insanlara karşı kendini üstün görmektir. Halbuki bütün her şeyin dışarıdan sana tecelli ettiğini bilirsen kime karşı neden büyüklenesin? Çünkü Allah Azze ve Celle bu tecellileri senden çektiğinde bir ceset olarak kalıyorsun. O cesette de Allah'ın isimleri tecelli ediyor. Hangi isimleri tecelli ediyor? Allah'ın Hay diye ismi var mı? Demek ki nefes alıp veriyor olmamız Allah'ın Hay isminin tecellisiymiş. Ölürsek Allah'ın Mümit diye ismi var mı? Ölünce bile Allah'ın isimleri tecelli ediyormuş. Şu ruh bedenden çıksa, et kemik olarak kalsan gene senin olan hiçbir şey yokmuş. Hepsi Allah'ın isimlerinin tecelliyatıymış.